Doktor Fatma Çelik, 11 Mart 2025, Yeni Çağ. Siber Güvenlik Yasası. Geçtiğimiz hafta 13 maddesi genel kurulda kabul edilen Siber Güvenlik Yasası teklifine dair görüşmeler bugün devam edecek. Siz bu satırları okuduğunuz saatlerde tamamı kabul edilmiş de olabilir tabii. Ancak konuşulmaya başlandığı ilk andan itibaren oldukça endişe veren ve eleştirilen yasa teklifinin hakkında birkaç söz söylemek isterim. Yasanın tartışmalı maddelerinden biri olan arama, kopya çıkarma, el koyma yetkisini Siber Güvenlik Başkanı'na vererek bu işlemler için hakim kararı gerekliliğini kaldıran madde birkaç gün önce tekliften çıkarılmıştı. Bu kadar da hukuka aykırılık olmaz denilen yer olduğu için maddenin çıkarılması bir oh dedirtse de hala nefesler rahatlamış değil. Çünkü ifade özgürlüğü hala tehlikede. İfade özgürlüğü alanının daralması. Dijitalleşmenin bir sonucu olarak ortaya çıkan siber güvenlik gerekliliği herkesin kabulü. Bu kişisel verilerin korunması için de Avrupa Birliği ülkeleriyle dijital ticarette güven tesis etmek için de ulaşım, enerji gibi temel altyapıyı korumak için de önemli. Ancak devletin genel anlamda güvenliği sağlama görevinde olduğu gibi güvenlik ihtiyacı her türlü özgürlük alanının daraltılacağı veya ihlal edileceği anlamına gelmiyor. Verilerin korunması kamu yararı için olsa da kamu yararı sağlanırken kamunun elde edeceği yararla uğrayacağı zarar arasındaki dengenin gözetilmesi şart. Siber alanda veri sızıntısı olmadığı halde veri sızıntısı varmış gibi algı oluşturduğu iddia edilenlere 2 ila 5 yıl arası hapis cezası öngören maddenin yarattığı keyfiyet oldukça endişe verici. Ne demek algı oluşturma? Nasıl karar verilecek bir algı oluştuğuna? Ne yazık ki son derece muğlak ve tehlikeli bir kavram. Özellikle de dezenformasyon yasasının sebep olduğu ifade özgürlüğü ihlalleri düşünüldüğünde. Özgürlük yoksa güvenlik de yok. Bu açıdan Cumhurbaşkanlığı altında veri toplama yetkisi bulunan bir kurul oluşturulması, siyasi partizanlığın neredeyse devleti yönetme rolünün önüne geçtiği bir dönemde ciddi bir tehlike. Bugün Türkiye'deki sorunların bağımsız kurullar tarafından şeffaf ve adil bir denetime tabi tutulamadığı için katlanarak büyüdüğünün farkında olunmalı. Bağımsızlığından kuşku duyulan ve çoğulcu bir yapılanması olmayan yeni bir kurulun bu sorunları çözmeyeceği, hatta güvenilirlik ve adaletsizlik açısından artıracağına kuşku yok. Bu açıdan ifade özgürlüğünün ihlal edilebileceğine dair ufak bir endişe bile barındırmayan düzenlemelerle siber güvenlik sağlanmalı ve özgürlüklerin ihlal edildiği yerde kimsenin güvende olmadığı unutulmamalı. Doktor Fatma Çelik.